Samsun Kızılırmak Deltası UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan çok özel bir bölge. Gelen ziyaretçilerimiz burada Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından getirilen üstü açık gezi otobüsleri, akülü arabalar, akülü araçlar, e, bisikletler ve yaya olarak gezebiliyorlar. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı arasında ziyaretçi sayılarımız iki yüz yirmi bine kadar ulaştı. Çevre illerden ve ilçelerden gelen ziyaretçilerimiz burada ıslak çayırları, yabani atlarını, yine kuş türlerini rahat bir şekilde alan içerisinde görebiliyorlar. Samsun Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu turlar rehber eşliğinde alanı gezdirerek devam ediyor. Ortalama tur sürelerimiz bir buçuk saat sürüyor. Alana ilk girdiklerinde kafeteryalarımız, dinlenme alanlarımız, yine alan içerisindeki turlarımız rehber eşliğinde devam etmektedir. Samsun, e, ve diğer il ve ilçelerden gelen ziyaretçilerimiz alan içerisinde yürüyüş iskeleleri, gözlem kuleleri, dinlenme parkurlarında alandan net bir şekilde fayda sağlıyorlar. Yine gelen ziyaretçilerimiz burada gözlem yaparak alan içerisindeki yürüyüş iskelelerinde münferit olarak gezerek yaban hayvanlarını yakın mesafeden görüntüleme imkanı sağlıyor.
Bu yürüyüş iskeleleri, gözlem kuleleri, dinlenme parkurlarından Samsun Büyükşehir Belediye'miz hiçbir şekilde ücret talep etmiyor.
Güzel, e, yeşillik, tabiatı güzel. Her tarafta kuşlar, değişik kuş çeşitleri var. E, büyükbaş hayvan da var, küçükbaş hayvan da var. Güzel bir yer. E, gelip görmelerini isterim.
Gelip görülmesi gereken yerlerden biri. Emin olabilirsiniz. Bafra Kuş Cenneti'ni biz sosyal medyadan görüp geldik ve çok beğendik.